Merhabalar değerli öğretmen arkadaşlarım. Halil İbrahim Kabadayı ben. Konya Selçuklu Bilim ve Sanat Merkezi'nde görev yapıyorum. Ana tema olarak eğitim ve öğretim sürecinin içerisinde yer alan alt tema olarak da iyi uygulamalar bölümünde yer alan bildirimi sunacağım. Bildirimin temelinde yazma becerisi geliştirilmesinde küçürek öykülerle kurmaca metin denemeleri çalışmamın ismi. Yapılan araştırmalar ilkokullarda sınıf öğretmenlerinin, ortaokullarda da benzer şekilde Türkçe öğretmenlerin, hatta lise ortaöğretim kademesinde de Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenlerinin en çok zorlandığı dört temel dil becerisi içerisinde geliştirmekte zorlandığı yazma becerisi olduğu gözlemlenmekte. Araştırma sürecinin başlangıcında bir ihtiyaç analizi çerçevesinde anket planlamıştım. Ben 3. ve 4. sınıf öğrencileriyle çalıştım. Biraz sonra tanıtacağım çalışma grubumu da. Benzer şekilde yazma becerisine yönelik ilgilerinin daha az olduğu sonucuna ulaştım başlangıçta da. Bireylerde yazma becerisinin yavaş gelişmesinin ya da geliştirilmekte zorlanmasının temel nedeni yazma ihtiyacını hissetmemeleri olarak alan yazında yer almakta. Yani birey yazmaya ihtiyaç duymalı. İsteklendirmelerinin sağlanmasıyla da bu yazma becerisinin de geliştirilebileceği düşünülmekte. Aynı zamanda geri bildirimin çok önemli olduğunu da bu konuda vurgulamak isterim. Önce kavramsal çerçeveden biraz bahsedeyim. Küçürek öyküler ve kurmaca metinler nedir? Küçürek öyküler farklı kaynaklarda minimal öykü, çok kısa öykü, kısa kısa öykü, kıpkısa öykü, öykücük isimleriyle yer almakta. Yurt dışı kaynaklarda da bakıldığında short short story olarak geçmekte. Son zamanlarda da yaygın şekilde görmeye başladık. Hatta Haziran seminer döneminde ÖBA'dan izlediğimiz seminerlerden bir tanesi küçürek öykülerle ilgiliydi. Bilmiyorum takip etme imkanınız oldu mu? 5 kelime, bir hikaye. Temel prensibi 100 kelimeyi geçmemesi, çok kısa olması. Ayrıca küçürek öykülerde anlatılandan ziyade anlatılmayan vurgu kısmı ve dikkat çekici şekilde bitirmek çok önemli. İkinci kavramsal çerçevede değinmem gereken husus da kurmaca metinler. Metinler genel olarak gerçekçi ve kurmaca olarak iki ayrı kategoride yer almakta. Kurmaca metinlerde anlatılanlar gerçek hayatta aynen yaşanması beklenmiyor tabii ki. Ve birçok edebi metinin de kurmaca metin olduğunu söyleyebiliriz.
Az önce de biraz bahsetmiştim girişte problem durumuyla ilgili olarak. Öğretmenler yazma becerisini sevdirmek için farklı yöntemler denemektedir. En çok rastlanan literatürde yine bunlar arasında yaratıcı yazma, eleştirel yazma, bir metni kendi kelimeleriyle yeniden yazma, kelime ve kavram havuzundan seçerek yazma gibi yöntemler, daha doğrusu teknikler denemekteler öğretmenler. Akyol'a göre bu yöntemleri ve teknikleri kullanmada zorlukların yaşandığı ve bunun nedeninin de üst düzey zihinsel becerilerin harekete geçirilememesi ve hayal gücünün işin içine sokulamaması olarak açıklanmaktadır. Bu sorunun çözümlerine yönelik olarak da küçürek öyküleri öğrencilerime öncelikle tanıtmak isteyerek çalışmaya başladım. Araştırmamın amacı küçürek öykülerin ve kurmaca metinlerin 3. ve 4. sınıf öğrencilerin yazma becerileri üzerindeki etkisini ve katkısını belirlemektir. Aynı şeyi problem cümlesi olarak da ifade etmek gerekirse, küçürek öykülerin ve yazma becerisinin, kurmaca metinlerin 3 ve 4. sınıf öğrencilerin yazma becerisi üzerindeki etkisi nasıldır? Buna yönelik olarak da alt problemlerimiz küçürek öykülerin ve kurmaca metinlerin yazma becerisi üzerindeki etkisi nasıldır? Öğrencilerin küçürek öyküleri ve kurmaca metinleri öğrenmesi onların yazma becerisi üzerinde ne gibi farklılıklar oluşturmuştur? Bunu da ön test ve son test sonuçlarıyla açıklamaya çalışacağım. Ardından çalışma grubuyla bir küçürek öykü denemeleri çalışması da yaptık. Bunu da biçim ve içerik açısından biraz sonra tanıtacağım ölçekle ne şekilde olduğu, durumunun nasıl olduğunu ifade etmeye çalışacağım. Araştırma modelim çalışma yarı deneysel, aslında zayıf deneysel de diyebiliriz buna. Zayıf deneysel bir uygulama niteliği taşımakta. Bunun içinde temel karma yöntemin gelişmiş bir modeli olan müdahale deseni yaklaşımıyla gerçekleştirilmiştir. Çalışma merkezinde, özür diliyorum, çalışma grubunu Bilim ve Sanat Merkezi'nde öğrenim gören ilkokul seviyesindeki 3 ve 4. sınıf seviyesindeki toplam 34 öğrenci oluşturmaktadır. Örneklem seçimi ise kolay, amaçlı örneklem yöntemlerinden kolay ulaşılabilir durum örneklemesi tercih edilmiştir. Araştırmaya hız kazandırmak burada amaç. Verilerin toplanması ve analizi sürecinde gerçekleştirilen çalışmalar da şu şekilde. Araştırmanın deneysel işlem sürecinde ön test ve son test olarak anket uygulanmıştır. Uygulanan anketin taslağı için öncelikle bir madde havuzu oluşturulmuştur. Ardından alan yazın taranarak ankete son hali verilmiştir. Bunun için de gerekli resmi izinler Milli Eğitim Müdürlüğü'nden alınmıştır. Genellikle kağıt üzerinde ya da çevrimiçi ortamda doldurmak isteyenlere uygun bir şekilde de anketi hazırladık.
Bunun daha doğrusu öğrencilerin yazacağı, oluşturacağı küçürek öyküleri değerlendirmek içinse Aktaş ve Alıcı tarafından 2018 yılında geliştirilen yazma becerilerini değerlendirmeye yönelik analitik rubrikten yararlanılmıştır. Bu ölçeği kullanmak için de gerekli diyaloğa geçilerek ölçek kullanma izni alınmıştır. Ölçekten kısaca bahsedeyim. İki ana başlıkta yer almakta. Birisi biçim, birisi de içerik. Metinleri hem biçim hem de içerik açısından incelenmeye alınmasında bu ölçekten yararlanılmıştır. Çalışma toplamda 6 hafta sürmüştür. Ön test uygulandığını az önce de bahsetmiştim. Öğrencilere küçürek öyküler ve kurmaca metinler, örnek metinler üzerinden çalışma grubuna anlatılmıştır. Bu süreçte 6 hafta içerisinde de neler yapıldığını da biraz sonra vurgulayacağım. Ardından ön test ve son test sonuçları karşılaştırılarak yorumlanmıştır. Yine çalışma grubundan küçürek öyküler oluşturmaları istenmiştir ve az önceki tanıttığım küçürek öykü değerlendirme ölçeğiyle de değerlendirilmiştir. Daha sonrasında küçürek öyküler kutusu oluşturulmuştur. Bu 6 haftalık süreç içerisinde bir yazar buluşması da gerçekleştirilerek çocukların isteklenmesi, yazma becerisinin geliştirilmesinde nelerin olduğu ile ilgili bir söyleşi de planlanmış ve gerçekleştirilmiştir. Yazarla görüş alışverişinde bulunulmuştur. Ardından öğrencilerimizin oluşturduğu küçürek öykülerde baskı çalışmaları devam etmektedir. Henüz dijital ortamda şu an ama henüz yazılı basılı bir hale getirmedik. Bulgularda az önce bahsettiğim 34 kişilik, 34 öğrencilik çalışma grubunun çoğunluğunun 4. sınıftan oluştuğunu görmekteyiz. Ve demografik bilgileri bu şekilde. Ankette yer alan önemli olan kısımları süre sınırından ve çarpıcı olan kısımları tamamını almadım açıkçası. Öncelikle Türkçe dersini sevip sevmedikleriyle başladım. Türkçe dersini sevenlerin oranı ön test ve son test arasında karşılaştırıldığında bir miktar arttığı görülmekte. Yazma etkinliklerini eğlenceli bulanların seviyesinde de küçük bir artış söz konusu. Dört temel dil becerisinden en çok hangisini yapmayı sevdiklerine yönelik soruda her iki testte de okuma becerisi ön plana çıkıyor. Çocuklar ya da benim çalışma grubum diyeyim okuma becerisini daha ön plana tutmuşlar. Yazma becerisi 5.9 iken daha sonraki ölçümde 20.6'ya yükseldiği görülmekte. Yani dinleme ve konuşma becerisini en azından yakalamış bulunmaktayız bu araştırma sonucunda.
Kurmaca metinlerle ilgili olarak da hangisini daha çok seversiniz? Yani kurgusal hikayelerim yoksa gerçek hayat hikayelerim? Çocukların tercihi daha çok kurgusal hikayeler. Bu anlamda herhangi bir değişiklik olmamıştır. Okuma nedenlerine geldiğimizde bu biraz yazma becerisinin dışında ama biraz ilgi çekici olduğu için aktarmayı planladım. Daha çok kelime dağarcığını geliştirmeye çalıştıklarını gözlemliyorum. Aynı zamanda genel kültürü artırıcı ve hobi maksadıyla okuyanlar da var. Bunlar ön plana çıkan temalar bu arada. Ve ödev yapmak için bunu bir itiraf olarak da kabul edebiliriz belki öğrenciler tarafından okuduklarını belirtenler mevcut. Öncelikle ünlü bir yazar olmak ister miydin sorusuna da ön testimizde oran biraz yüksekken son testimizde bu oranın düştüğünü fark ediyoruz. Bununla ilgili olarak da yani yazma becerisinin gelişiminin ya da yazarlık serüveninin ne kadar zor olduğunu fark ettiklerini düşünüyorum. Bir masal ya da öyküden esinlenerek bir yazma çalışması daha önce yapmadıklarını ama küçürek öykü oluştururken bildikleri masallardan, kendi dağarcıklarından yola çıktıklarını görüyoruz. Kullandığım ölçüt, daha doğrusu ölçekle de ön plana çıkan bazı küçürek öyküler, yani o biçim ve içerik açısından yüksek puan alan küçürek öykülerden birkaç tanesini örnek olarak buraya koydum. Güncel o sıralarda depremle ilgili olduğu için depremle ilgili bir küçürek öykü öğrencimizden. Kamp. Bir de bunları hani şekillerde de gördüğünüz üzere biraz görsellendirmelerini de istedim. Çocuklar sadece yazmaktan hani biraz alan bırakın, en azından görselle biraz destekleyin. Bunu da istedim çocuklardan. Görselle desteklediklerinde kendilerinin de mutlu olduklarını fark ettim bu arada. Bunlar yüksek puan alan örnek küçürek öyküler. Sonuç olarak kullanılan yöntem, teknikler, sınırlılıklar dikkate alındığında küçürek öykülerle kurmaca metinlerin öğrencilerin yazma becerisinde olumlu katkı sağladığı sonucuna ulaşılmıştır. Benzer şekilde de küçürek öykülerin yazma becerisinin gelişiminde katkı sağladığına yönelik yapılan bazı tezlerden de benzer sonuçların alındığını görüyoruz. Küçürek öykülerin eğlenceli tecrübeler oluşturduğundan bahseden bir çalışma var. Ardından küçürek öykü yazma becerisini geliştirmede etkili olduğun sonucuna ulaşan Çakır ve benzer sonuçlara ulaşan ayrıca Akdoğan ve Ulu Yıldız Erol da benzer sonuçlara ulaşmıştır. Araştırma kapsamında öneri olarak şunları sunabilirim. Benzer çalışmalar yaygınlaştırılabilir her zaman olduğu gibi. Bunun yanı sıra ilkokullarda serbest etkinlikler dersinde bu çalışmaların yapılabileceğini düşünüyorum. Ortaokullarda da yazarlık ve yazma becerileri dersinde istekli olan öğrenciler yazma becerisinin gelişiminde kendilerini gösterebilecektir diye düşünüyorum. Öğrencilere tıpkı ev ödevlerinde olduğu gibi anlamsız olması yerine anlamlı olabilmesi için geri bildirimin verilmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum yine.
Bunun yanı sıra benzer şekilde farklı yöntem ve teknikler kullanılarak yazma becerilerinin geliştirilebileceğini de düşünüyorum. Genel olarak şöyle çerçevemize tekrar bakacak olursak çalışma grubuna öncelikle bir ön testle başladık. Ardından küçürek öykü ve kurmaca metinleri tanıttık. 6 hafta sonra son testi uygulamak üzere çalışma grubunun küçürek öykü yazma denemelerine başladık. Küçürek öyküleri, yazdıkları küçürek öyküleri ölçekle puanlandırdık. Ardından yaygınlaştırma çalışmasında, bilmiyorum hızlı mı geçtim oraya değinmedim sanırım. Okulumuzun bir köşesinde bir küçürek öykü kutusu oluşturarak diğer öğrencilerin de okumalarını sağlamaya çalıştık. Yazar söyleşisi, tıpkı az önce bahsettiğim gibi yazar söyleşisiyle de devam etti projemiz. Ve deneysel çalışma toplamda 6 hafta sürdü. Yazma becerisinin gelişim gösterdiğini olumlu anlamda söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra ekleyebileceğim. Bir de şurada bahsetmedim ama bu çalışmaya başlamadan önce Short Short Story, Fransa'da Paris'te metrolarda insanlar otobüs metroyu beklerken ya da tren istasyonlarında trenlerini beklerken küçük öykü makinelerinin olduğunu bir araştırmada görmüştüm. İnsanlar orada metrolarını beklerken, trenlerini beklerken makineye basıyorlar, kısa bir öykü. Hem düşünme becerilerinin gelişimine olumlu katkı sağladığını düşünüyorum. Hem de okuma becerilerinde de yine o kısa süre de olsa verimli geçirmek adına güzel şeylerin olduğunu düşünüyorum. İlk başta esinlendiğim kaynak açıkçası burasıydı. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.